Arkadaşlar selamünaleyküm. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Allah'u Teâlâ nerededir? Arkadaşlar birçoğumuz Allahu Teala'ya mekan izafe edebiliyoruz. Örneğin Allah yukarıda, Allah her yerde gibi sözlerle aslında ciddi manada yanılgıya düşüyoruz. Çünkü nerede sorusu mekan tutan varlıklar için sorulabilir. Bunlar da ancak maddi varlıklardır. Mekan madde olduğu gibi onda yer tutanlar da maddedirler. Mekanı ve maddeyi yaratan ve bir ismi nur olan Allah hakkında böyle bir şey düşünülemez. Kaldı ki mahluklar içinde bile mekanla kayıtlı olmayanlar vardır. Bunun en yakın misali kendi ruhumuzdur. Mesela ruh nerededir, akıl nerede oturur, sevginin, kokunun, hafızanın mekanları nerelerdir şeklinde sorular soramıyoruz. İşte buradan yola çıkarak insan maddi olan ve mekanla bağlı bulunan bedenini ölçü almak yerine mekandan bir derece bağımsız olan ruhlar alemini, melekleri ve tabiatta icra edilen kanunları düşünse böyle bir soruya yer kalmayacaktır. Peki arkadaşlar, o halde Allah'u Teâlâ nerededir? Diyoruz ki Allah'u Teâlâ mekandan münezzehtir. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Selam ve dua ile.